Biz Besliliyiz. Birçoğumuz bilmeyiz bile hangimiz Kürt, hangimiz Türk. Hamo dayıyla Mehmet Efendi dünürdür bizde. Yani dayımız Kürt, amcamız Türktür bizim. Zeley bacı ile Gülsüm abla elti, Hacer'in kaynanası Besey, Yasemin'in görümcesidir Fatey. Düğünümüzde beraber oynar, cenazemizde beraber ağlarız. Sarılarak birbirimize, hem de hıçkıra hıçkıra. Bölmeyin bizi. Hem nereden böleceksiniz ki? Nereye vursam bıçağı hep damara gelir. Başka Türkiye yok. Başka Türkiye yok. Yazık etmeyin. Yazık etmeyin.